Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'tayız ama hileli bir Brawl Stars'tayız. Şöyle gördüğünüz üzere toplamda 49 tane karakter falan var. Böyle gayet değişik bir oyun. Bunu sizlere şöyle göstermek istedim. Şimdi şöyle gördüğünüz üzere bu değişik bir şey ya. Hani yükseltiyorum gelmiyor falan. Neyse onu zamanla ayarlarız. Şöyle size göstermek istediğim bir şey var. Şöyle liderlik tablosuna baktığımız zaman arkadaşlar birinci kardeşimiz toplamda 2 milyon 614 bin kupada gerçekten şöyle bir göstermek istiyorum savaşçılarını. Gerçekten çok fazla bir kupa. Şöyle arkadaş tüm hepsini işte oynamış, geliştirmiş falan. Şimdi bugün ne yapacağız? Hemen sizlere onu bir söyleyeyim. Arkadaşlar bugün şöyle bir göstereyim sizlere de. Hani birçok skin falan mevcut. Hani neredeyse tüm skinler mevcut. Hani onları da bir şöyle bir göstermek istiyorum. Mesela bu falan bayağı güzelmiş ya. Şöyle bir yükseltme yapalım. Kutu açma olayına gelirsek herhalde bug'lı olduğundan dolayı oyundan atıyor. Fakat şurada dilediğiniz kadar kutu var. Bunlar şöyle açtığınız zaman oyun kendi kendine fulleniyor zaten. Şöyle arkadaşlar hızlı bir şekilde açıyorum bunları. Tamamdır arkadaşlar, şöyle kapattım. Biraz oynayınca kendisi geliyor zaten. Bak zaten kendi kendine fullenmiş falan karakterler. Herhalde oynadığımız karakter fulleniyor diye tahmin ediyorum. Şöyle bir ne oynayalım abi? Nita'yla oynayabiliriz bu arada. Şöyle tekli hesaplaşmaya bir girmek istiyorum. Nita'yla bir şöyle bir ne yapacağız bakalım ya. Ya bu arada var ya, skinler gerçekten çok güzel arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Evet şuradan bir sakin ol kardeşim. Sakin ol. Of adam var ya tam bir kardeşim biraz beyin eksikliği var herhalde adamda ya. Evet şöyle bir ortaya doğru gideceğim. Ben de diyorum Nita niye vurmuyor? Full değil karakter de ondan arkadaşlar. Full olmadığından dolayı biraz az vuruyor. Evet şöyle bir beni bir araya aldılar ama. Karakterler full olsa adam değişik bir adamın oynayış tarzı var. Arkadaşlar şöyle bir bakacağım. Neden fullenmedi ki? <laughs> Fullenmesi gerekiyordu.
Böyle full karakter alalım bir tane ya. Bir seviye karakterle oynamak sıkıntı. Ne karakterimiz full? Shelly'miz full. Şu karakterle oynayalım. Aksesuar neymiş? Bırakır bu kambara kısa bir sonra patlayan ilgilenir kadar ve etki almak düşmanlar. Tamamdır. Yıldız gücümüzde ne varmış? Tamamdır arkadaşlar. Şöyle bir bu karakterle bir oynayalım. Bu arada ben bu karakteri görmedim. Yeni gelecek olan karakter falan mı bilmiyorum ama hani güzel bir karaktere benziyor gerçekten.
Take a fork in me. I'm done.
Kardeşim
I have the money. Don't worry.
biraz sıkıntılarım var herhalde. Adam ben bu bırakmayayım ya. Harbiden bırakmayacağım ben bunu. Bu arada kontrollerde de sıkıntı var ya.
Out of your paycheck.
Şöyle bir seni alayım kardeşim. Sen artık vurma vurma vurma.
You just had to refuse my fun.
Abi son anda. Harbiden son anda. <laughs> Kontrolleri tam ayarlayamadım arkadaşlar. Ondan hareket edemiyor muyuz? Ne oluyor? Yavaş mı gidiyoruz? Bir şeyler oluyor ama sıkıntı yok ya. Evet, şöyle değişik bir karaktermiş. Bu arada o neydi? Biraz değişik bir arkadaş. Evet. Kendini bize saldı. Eyvallah kardeşim. Şöyle bir 6 yükümüz var. Kalan 3 kişi. Oy, bu arada çok yanlış bir yere gittim.
Touch the merchandise.
Bu arada ben burayı unuttum ya. Şöyle bir hemen kaçayım arkadaşlar. Canımı dolduracağım. Şurada herhalde arkadaş var. Şeyli olması güzel oldu. Şuradan girersek herhalde orada arkadaş biraz sıkıntıda herhalde, duvarlar kendine cover yaparak oynuyor. Şurada değildi herhalde, öbür tarafta. Evet kardeşim, buradasındır yani büyük bir ihtimalle. Başka bir yerde olma ihtimalin yok.
I have the money. Don't worry.
Biz bu adam nasıl alacağız ya? Evet, büyük bir ihtimalle öleceğiz de. Hadi abi, vurduk ona. Evet. Bu arada <laughs> bir an bitmedi zannettim. Arkadaşlar şöyle gördüğünüz üzere birinci olduğum zaman toplamda bana 160 kupa verdi. <laughs> Gerçekten bu da fazla bir kupa diyebilirim ya. Yani 16 oyunuma denk geldi. Hani 16 oyunda vereceğimi tek bir oyunda bana vermiş oldu. Gördüğünüz üzere rütbede çok hızlı bir şekilde artıyor. Arkadaşlar oyunumuz bu şekilde. Umarım beğenmişsinizdir. Gerçekten güzel bir oyun diyebilirim.
Discount on selected items.
Hani dilerseniz nasıl indirebileceğiniz hakkında da biraz bilgi verebilirim. Bu videomuz bu kadar olsun. İlerleyen zamanlarda bununla alakalı videolar gelecek. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyelim. Hepiniz kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.